Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz biliyor musun? Ne oynuyoruz Gito biliyor musun?
Korku asansörü. Korkunçlu asansör.
<laughs>
Çok fena asansör.
Neden bunu oynuyoruz biz ya? <laughs> Çok korkuyorum.
Asansör bize çok kötü şeyler yapacak. Altımızı ettirebilir.
Asansör mü yapacak bize çok kötü şeyler?
Bu asansör nasıl biliyor musun? Mesela apartmanındasın, böyle normalde evime gideceğim zannediyorsun. Asansöre bir biniyorsun, sonra bir anda kendini burada buluyorsun. Bir anda o asansör korku asansöre dönüşmüş oluyor. Ağzımız burnumuz kırılıyor.
Bak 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 bir yere geldik. Gel bakalım burası bizim evimiz mi acaba?
Bakalım ne var?
Anam ne var burada? O ne kim? Bu kim ya?
Aa, etraf kızardı.
Aa, anam! <gasps> Fena çakıyor. Birini öldürdü. Vallahi birini öldürdü biraz önce ya.
E, gitmeseydi yanına.
Nereye gitti?
Niye gitti ki acaba?
Ama yok ki burada. Gitti.
Aa evet. Neredesin? Ben giriyorum bak hatta buraya.
Ha ben de giydim bakayım. Allah Allah.
Allah Allah.
Çocuğun eceli mi gelmişti acaba?
Olabilir. Evet.
Allah'ım ya. Katil yok arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Daha yeni giydim oyuna, katil gitti ya.
<laughs> Aramızdan birini öldürdü gitti lan.
Gel gidelim bakalım başka bir yerde var mı başka bir şeyler.
O zaman kaçıncı kata çıkartayım? on dokuz. Hadi bakayım.
on dokuz mu? Orada on dokuz tane kat var mı ya?
Var tabii ki.
İstersen yüzüncü kata çık.
bir ile dokuza basıyorsun, on dokuz işte.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resul ya.
<laughs>
Sen var ya peyniri peynir ekmekten yemiş olabilir misin?
Ben peynir lahmacun da yedim.
Ay kusacağım şimdi. Ha, anladım canım benim, tamam. Sen bak şuradakilerle arkadaşlık kurabilirsin. Ana bu ya ne ya? Nereden gideceğiz buraya? Aşağı mı atlayacağız?
Atlıyorum ben. Dur gelme. Aşağıda bir şey vardı.
Aa! Aa! Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Aa, katil ben oldum.
Nasıl ya? Ana beni öldürdün.
<laughs>
Ya pislik misin?
Ben niye katil oldum ki acaba? Ha? Gelin buraya lan. Aa, ben katil oldum. Merhaba keltoş kafa. Ay diğerleri niye gelmiyor ki? Onları geberteceğim diye mi? Gelin lan buraya.
<laughs> Aa içeri girebiliyor musun? Gel be.
<laughs> Ne oldu, gülüyordun? Öylece gülerdin işte.
Ne zaman bitecek bu artık? Artık katil olma.
Şunu bir öldürseydim öyle biterdi. Gel buraya. Lan gelsene çocuğum. Aa niye öldüremedim?
Ha süre doldu dostum, öldüremedin.
Lan ben böyle kaldım ya.
Neredesin? Ben seni göremiyorum. Heh.
Ya bu kafasında şey olan.
Evet sen. Ana.
Ben ayı mıyım ya? Ben niye böyle kaldım?
<laughs> Poşet var kafanda ayı resimli.
Tüh Allah cezanı vermesin senin oyun gibi be. Ben sana güvendim de giydim be. Tipe bak ya.
Oh, başına çok kötü şeyler geliyor bugün.
Aa, çok kötü oldum ya. Bu ne? Çok iğrenç. Bir katil beni öldürse de ben bu tipten çıksam.
Ah.
Dostum ben Freddy oldum.
Ne? Gerçekten mi?
Evet şu an geliyorum.
Dur bakayım neredeymiş?
Nay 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 nay. Nay. Aha birini öldürdüm. Geliyorum dostum. Çok korkuncum baksana.
Ana!
<laughs> Çok korkuncum.
Ha, ben senden daha korkuncum hala. Anne geliyor.
Aa, gel bakayım buraya gel. Sen bana yapıyordun. Aa, birini daha öldürdüm.
Beni öldüremezsin be. Hadi bir öldür.
Öyle mi diyorsun?
Hadi bir öldür be. Anam buradan geldi lan. Nereden biliyordun oradan çıkacağımı?
Aa, hızlı. Aha birini daha geberttim. Hızlı koşma varmış. Basmıyordum ki.
Aa! Aa!
Aha geberdi. <laughs> Çok komik öldün.
Ulan. Bakmaya gelirken öldüm be. Geldim beni öldürme.
Ama çok güzel ölüyorsun sen. Gel bir kere daha.
Hayır ya git başımdan ya. Şuradan Fiyedi'nin oyuncaklarını alayım. Aa, Fiyedi. Ay ne biçim Fiyedi'ye bak be. Ne kadar çirkin Fiyedi'sin be. Şuna bak.
Aa!
<laughs> Bitti.
Aa! <laughs> Ben Freddy oldum dostum.
Aa, tipim böyle kaldı. <laughs> Çok çirkinsin.
<chuckles> Ha, çok tatlıyım be. Ne alakası var?
İşte bile çirkinsin ya. Şu tipe bak be. Ama gerçek yüzün ortaya çıkmış.
Ah. Ah. Hala yavaş koşuyorum. Ben böyle kaçamam ki canavarlardan.
<laughs> Ya o canıma değsin. Sen benimle dalga geçiyordun. Geçtin benimle dalga.
Hmm. Kata bas şuradan. Kata bak. Basmıyor kimse.
<gasps> Oha bu ne?
Hmm, yeni kat. Bir dakika. Bu ben bunu biliyorum, bu palyaçoyu. Bak yukarıda palyaçonun resmi var. Bunun adı şeydi. It.
Aa, evet.
Ana! İt geliyor.
Geldi. Ulan it. İt defol lan it. Ah, ah, hemen kaçmam lazım.
Bunun adı It It. Lan ölüyorum lan, beni öldürdü lan.
Şunu alabilir miyim? Aa, beni öldürmedi ya. Aa, it peşimde kesin. Ulan ya. Çıkamadım ha. Ha, şimdi gel bakayım buraya itcik lan. İt. İt seni ya.
Neredesin?
Ben şeydeyim ya. Ee, bu yası ne?
Ana!
Silkin şu üstündeyim.
Ya inanmıyorum. Buraya mı saklandınız?
Ha. Ha, yendik hatta. Oley. <laughs> Çok Ay hiç de ölmedim.
Ölmediniz mi?
Kazandım.
Ben yine öldüm. Yine öldüm baba.
Ya sana var ya inanamıyorum ya. Beceriksizsin çünkü.
Sensin lan beceriksiz.
Hadi be.
Çilek. Çilek kız.
Çilekim ben ya. Çilek.
Çilek kafalı.
Çilek sever misin?
Çok.
Ben de çok seviyorum çilek ya. Var ya bayılıyorum çileğe. <laughs> Çileğin üstündeki şeyler var ya, nokta nokta bir şeyler var ya. Onların hepsini çok seviyorum. Bazı insanlar sevmiyor. Aa!
Lan Teletubbies'e bak sen.
Aa! Anam! Senin gidi Teletubby be. Sana güvendik be. Dur geleyim de şimdi ben onu var ya. Şimdi var ya Teletubby.
Lan kaç kaç Teletubby.
Teletubby! Teletubby ne yaptı? Teletubby ya.
Beni yine öldürdü.
Beni yüz kere Öldürdü ya, çok hızlı.
Teletubby en zoruymuş arkadaşlar. Aa manyak bak orada.
Evet evet, bak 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 ne yapıyor. Oralara çıkmaya çalışıyor ya. Teletubby salak.
Düz duvara tırmanıyor bu Teletubby.
Ulan buradan içeri giremiyor muyuz? Vay be, Teletubby'nin baksana yatağı var burada.
Geliyor geliyor.
Aa! Aa, gene ağzımı yüzümü kıydı be.
Az zor kaçtım.
Teletubby neden bu kadar sinirliydi ki? Ne istedi ki bizden ya? Eskiden ben Teletubby'yi çok severdim.
Bak Teletubby'ler zamanı gelince uyumamızı ister. Uyar uyumazsak böyle kızıyorlar işte.
<gasps> Ha, geç oldu diye yani. Vay be.
Ne bakıyorsun?
Ama ben artık büyüdüm.
Kime bakıyorsun?
<gasps> Aa, bu ne böyle? Sakat bir kız var burada. Yazık ya.
Sakat kız mı? Hayır, bu Annabella.
Aa, Anne Bella.
Bunun içinde ruh hayaleti var.
Lan çıktı çıktı içinden çıktı.
Ana. Bak bak düştü, yamuldu, yamuk yumuk. Ana yere düştü lan Annabella. Ana kesiyor beni.
Anne Bella mi? <laughs> Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Anne Bella bak. Küçücük boyundan sen ne yapıyorsun kızım ya? Vay be, bana meydan okuyacak ha bu küçücük boyunu.
Ne?
Sen çilekle başa çıkabilir misin sandın ya?
Nerede?
Aa geliyor.
Nerede nerede?
Şurada işte çocuğu öldürmeye çalışıyor.
Aa evet buradaymış.
Anam şimdi beni öldürmeye çalışıyor. Ah kurtuldum be.
Oh be.
Bugün şanslı günümdeymişim ya.
Az daha ölüyorduk.
Bugün ölmeyecekmişim, iyi bari.
<laughs> Harikasın dostum.
Asansöre yeni yeni katlar gelmiş. Yeni yeni katlarda bakalım hangi korkunç şeyler varmış ya.
Duygu şunun tipine baksana. Baksana tipe bak.
Aa, benim boynuma benziyor boynu ya.
Bazlama suratlı. <laughs> Bazlama surat. <laughs>
Aa, bu da ne böyle? Aa,
Aa yere bir şey oluyor. Yere bir şey oluyor.
aa, parkur var, parkur var. Parkur yapmamız lazım. Allah ya Rabbi.
Niye yapamayanlar ölüyor mu?
Aa! Ne oldu bana, öldüm.
Aa, evet ölüyorlar. Ölüyorlar. <laughs> Yapamayanlar ölüyormuş.
Ama bir şey söyleyeceğim. Oradan nereden gidecektik ya? Görünmüyor ki yani.
Aa, çok geç kaldık biz.
Ben öldüğüm için bir daha giymiyorum. Bu salaklığı yapmayacağım. <gasps> İnanamıyorum. Şimdi başka bir yere geldik be. Burası ne böyle?
Burası çiftlik.
Aa, çiftlikte ahırda mıyız? Senin yayına geldik.
Aa bak bir şeyler, eller açıyor burayı. Ne oluyor? Bakayım ben.
Aa vallahi elle açıyor. Nur gibi bir şey. Aa buldum. Kesin var ya burada aksakallı dede çık. Aa!
Ya kaç kaç. Bu ne böyle?
Aa! Aksakallı dede sanmıştım. Beyazlar nurlar içinde geldi sanmıştım be.
Aha, ne nurları. Kocaman kedi geldi. Şeytani kedi bu.
Öldürdü beni pislik be. Anam içeri bile girmiş.
Kaç kaç.
Vay vay vay. Terbiyesiz. Şuraya giysem beni bulabilir mi acaba ya?
Bence bulur.
Bakayım şuradan şöyle.
Merhaba.
Aa, Duygu burada. Duygu burada.
Aa, söylemesene ya.
Burada burada gel.
Şimdi senin gebersin de gör ya.
<laughs> Vay Buse şimdi buraya saklandı.
Şuraya giyebiliyor muyum?
Gerizekalı kedi.
Aa! Aa, oraya giymiştim biliyor musun? O yüzden hayatta beni bulamazdı be.
Helal olsun be.
Ben bu oyunu çok iyi oynayayım ha.
Ne çok iyi oynarım. Öldün lan daha demin kediden.
Hadi be, ben çok iyi oynuyorum bu oyunu.
<chuckles> Sallama. Sallama lan.
En iyi benim ya. Sen de bileceğim be. En iyi benim, tamam mı? Be, en iyi ben olduğum için herkes like atsın arkadaşlar. Hay meydan okuyorum şu anda. Chucky'ye de meydan okuyorum.
Arka
Bütün YouTuber'lara meydan okuyorum. Hadi be. Hadi göreyim.
Arkadaşlar sallıyor. Boş verin siz onu.
Hadi göreyim be. Şimdi var ya Chucky.
En iyi YouTuber benim, tamam mı?
Aa, Chucky'ye ne oluyor lan?
Aha, Chucky bize Chucky.
Hayır, Chucky şeyin kutunun içinde kaldı salak şey.
<chuckles> Bozuldu Chucky. Oyuncak bebek ya.
Mal ya. Ya Chucky mal mısın ya? Bu tipin ne ya senin?
Ay, aa, kurtuldu kutudan. Kaç kaç.
Aa! Kafama tepeme çıktı.
Buse ne yapıyor?
Aa, kafama tepeme çıktı be. Aa, git.
Ha, kaçsana, senin kafanda zıplıyor.
Ha, yardım ettim başkalarını öldürsün diye.
<chuckles> Ne biçim insansın ya?
Şuradan aşağı inemiyor muyum?
Al sana geldi şimdi al.
Aa! Aa!
Aa, kafanda kafanda.
Chucky git ya, Chucky ya. Chucky ya, insan ol be. İnsan ol bak, öldürdü beni be.
<chuckles> Aa, beni de öldürüyor.
Öldürsün ya. Sen benim dalga geçtin.
Ölmedim ama dostum.
Aa, ben şimdi şuradaki şeylerden bir şey alabiliyor muyum ya? Bu ne bunlar? Şunu alabiliyor muyum acaba? Vay be, şuraya bak ya. Bunlar hep parayla alınıyor ya. Allah Allah, payımız yok yani, fakirsek hiçbir şey alamıyoruz kardeş ya. Şu olaya bak ya. Allah, burası neyse, bu kırmızı kafalı şey ne?
Bilmiyorum, yeni çıktı. Gitarla vuruyor kafamıza.
Vay be, pisliğe bak. Evet git hocam. Şimdi bakalım hangi kata geleceğiz bak. Burada çıkan canavar senin bir sonraki hayatındaki tipin, tamam mı?
Bir dakika, ben senin şanslı uğurlu rakamını giriyorum. Beşinci kat. Al.
Ee ne olacak benim şanslı yakamım?
Beşinci kata geleceğiz. Bakalım karşımıza ne çıkacak dostum.
Aha, bir şey çıktı.
Hah.
<gasps> Çok ıssız sakin bir yer. Burası var ya. Ne olabilir ki? Acaba? Ah.
Beşinci kat.
Beşinci kat uydurdun sen onu be.
Hayır be, gerçek diyorum be. Beşinci kat burası.
Aa, ışıklar kayıyor sanki, bir şeyler oluyor.
Aa, ışıklar.
Aa, şurada bir kapı var. Lan bu ne? Bunun adı ne lan? Katil geliyor arkadaşlar, kaçın.
Aa, Jeff bunun adı, Jeff.
Ulan Jeff. Jeff. Jeff'tir git ya.
Jeff geliyor, kaçın.
Hi, bana gelemez.
Jeff burada. Öldür onu.
Öldüreyim mi? Ne yapayım? Üfleyip mi öldüreyim? Pıt mı yapayım suratına?
Hayır, ben Jeff'e diyorum. Seni öldürsün.
Ha oldu canım ya.
<chuckles>
Ne kadar pisliksin. Beni sattın ya.
Ya şaka yapıyorum be çilek kız.
Şimdi gelsin var ya. Gel lan buraya Jeff. Ha bak gördün mü nasıl korkudan oyun bitti ya.
Vay be, korktu kaçtı değil mi?
Evet. Şimdi bu son giyiş olsun, tamam mı? Bu son.
Son giriş.
Hı hı.
Nereye son giriş?
Şey son çıkış.
Su- Videonun son çıkış vi- şeyi a- katı.
Aha, evet. Köprüden önce son çıkış var ya hani. Orası bu yası. Eğer kaçırırsak oyun buradaki video bu çok uzun devam edecek ya yıllar boyu.
Tamam ama ölürsek devam etsin. Ölmeyelim.
Oha bu ne?
Bu ne?
Bu ne ya? Bu ne biçim bir şey be?
Bu ne?
Ee, o bize bakıyor öylece.
Hayır, sakın bakmayın ona.
Niye?
Ona bakan yürek yakar. Ne bileyim.
Ay hiçbir şey olmadı ki, patladı gitti.
<laughs> Harbiden sadece kendi patlattı gerizekalı.
Allah Allah. Oyunda bir gariplik vardı. Ya burada hani o şey vardı ya, oraya gitsek ya. Oraya da bir görseydik ya.
Nereye? Nereye ya? Nereye söyle.
Ben video başlamadan önce bir yer gördüm. Ne biliyor musun? Şey bu hani televizyondan böyle çıkan kız var ya hani o çıkmıştı.
Ha. Bakayım kaçıncı katta? yirmi dört. yirmi dörde bastım. Herhalde oradadır.
Hani oradaydı? Burada yok.
Aa, Minecraft burası.
Aa Minecraft. Minecraft'ı seveyim.
E, ne çıkacak Minecraft'ta?
Bilmiyorum ki Minecraft'ta şey canavar diye var ya. Aa, bu ne lan?
Aa! Herobrine geliyor, kaç.
Oha! Herobrine'e bak. Neden bu kadar kaslanmış ki?
Bilmiyorum. Herobrine herkesin kafasını yarıyor.
Aa!
Ay Buse öldü.
Ağzımı burnumu kıydım. Yo ölmedim.
Ölmedi mi lan?
Benim var ya dokuz tane canım var. Hangisini öldürebilir ki?
Sana bir vurdu en son duvara girmiştin halbuki.
Ha? Giydim ama giyeyim öyle. Çıkayım da sonra. Sen kimsin be?
Helal olsun.
Bak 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 nasıl vuruyor. İnsanlara vuruyor. Herobrine.
Aha bak lan bir şeyler yaşıyor orada.
Bunun adının Herobrine olduğuna emin misin canım?
Tabii ki de eminim. Beyaz gözlüyse adı Herobrine'dir.
<gasps> Beyaz gözlüyse mi? Ha tamam o zaman.
Evet.
Hayır bu, bu son kat olsun ya. Bu son.
Lan bir karar ver artık, yeter. Hangisi son kat?
Ya bu, bu, bu son ya. Bu son bu son. Tamam bu son.
Hmm, ben artık eve gitmek istiyorum.
Git lan iyi git lan. Bu son kat bana ne?
Tamam peki hadi.
Bana niye bana ne? Bana niye bana ne? Hadi açıl ya.
Sana niye sana niye? Sana niye sana niye?
Hadi çok açıl ya çok açıl.
Blink. O zaman buradan yazıyorum. Al.
Geldik canım geldik. Boşuna yazma.
<gasps> Hayır. S C P bu, S C P.
Ne var ki bu? S C P de kimdi ya?
S C P'yi bilmiyor musun? Çok korkunç.
Ya.
Çabuk.
Çok mu korkunç? Altıma eder miyim?
Altına etmek ne kelime?
Aa, göremedim S C P'yi. Hani S C P bu? Piggy var burada. Ah! Tövbe.
Aa, Pigili S C P bu.
Oha Piggy var ya öyle fena döndü ki bana arkasından ya. Allah! Piggy'ye bak nasıl koşuyor.
Geliyor.
Aa Piggy yapma bunu be. Tipin var ya tipin maymuna dönmüş. Sen ne olmuşsun Piggy? He. Ana vay be Piggy ayağımızda kaldı be. Tipe bak.
<laughs> Daha demin bizi öldürüyordu. Hıyar ya bu.
Hem de ne pislik ayağımızdan bilmiş be. Bizi ne biçim acımadan öldürdü. Evet arkadaşlar videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz buradaki bu bu yasının neresi böyle bilmiyorum. Neyse.
Şurada oturayım böyle, ben bir bitiriş yapayım. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hadi eve gidelim ya.